Merhaba. Türk Sırları kanalıma hoş geldiniz. Sizlere Yağmur ve Barış haberleri ile geldim. Ancak videoma başlamadan önce abone olmanızı, yorum yapmanızı ve videomu beğenmenizi çok isterim. Bu sizin için haber üretmeye devam etme isteğimi uyandırır. Çok teşekkür ederim ve hadi videoma geçelim. Türk eğlence dünyası, sevilen oyuncunun eski eşi Gülüm'ün sürpriz açıklamasıyla sarsıldı. Öncelikle Gülüm, hem hayranlarını hem de medyayı oldukça heyecanlandıran bir detayı yanlışlıkla ağzından kaçırdı. Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'ın düğün tarihi. Rahat ve samimi geçen röportajda Gülüm, yeni projelerinden ve özel hayatından bahsederken, görüşmeci kendisine sektördeki arkadaşları hakkında sorular sordu. Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'la yakınlığıyla tanınan Gülüm, büyük bir sevgiyle onlardan bahsetmeye başladı. İşte o zaman, farkında olmadan Yağmur ve Barış'ın Eylül ayındaki düğünü için çok heyecanlıyım. İnanılmaz bir olay olacak, dedi. Reaksiyon anında gerçekleşti. Hayranların ve medyanın Gülüm'ün hatasını anlaması uzun sürmedi. Sosyal ağlar kısa sürede heyecan ve sürpriz mesajlarıyla doldu. Cidden Eylül. Sabırsızlanıyorum. Twitter'da bir hayran yazdı. Bir diğeri ise şu yorumu yaptı: Barış harikası haftamızı bu haberle güzelleştirecek. Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş su düğünü tarihlerini resmi olarak açıklamasa da, Gülüm Baktaş'ın bu açıklaması, çiftin yakın zamanda evlenmeyi planladığı yönündeki söylentileri doğruluyor gibi görünüyor. Şu ana kadar ne Yağmur ne de Barış, Barış'ın açıklamasına ilişkin bir yorum yapmadı ancak takipçilerinin beklentisi ortada. Bu durumda Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş, Kan Çiçekleri dizisinde birlikte rol aldıkları günden bu yana oldukça popüler ve sevilen bir ilişki içerisindedirler. İki oyuncu aşklarını oldukça açık bir şekilde dile getirerek sosyal medya üzerinden birçok özel anı takipçileriyle paylaştı. Artık düğün tarihinin onaylanmasıyla birlikte hayranlar etkinlikle ilgili daha fazla ayrıntı öğrenmek için sabırsızlanıyor. Haber.